Herkese selamlar FLUENCE ailesi. Bir bagaj sor- alma sorunumuz daha geldi. Aracımızın kaçaklarını bulduk, onardık. Aracımız Beykoz'dan İstanbul'a geldi. Bu aracımızda da arkasında hasar var. Hasarlardan dolayı bagaj su alma problemleri meydana geliyor biliyorsunuz. Devamlı söylüyoruz. Temizledik. Sağını solunu güzelce. Onarımlarını yaptık. Burada bir kaçağımız vardı. Bu altta. Bunları bulduk. Tekrardan tamponun hani söktüğümüz yerlerde onarımlarına bakacağız. Bu klipslerin bozulmasından dolayı biliyorsunuz bagaj su alma problemleri oluyor. Plastik aksamların. Bunun da yenisini taktık. Değiştirdik. Burada bir çatlağımız vardı. Çatlaklarımızı onardık. Aynı şekilde burada da vardı çatlaklarımız. Çatlaklarımızı onardık. Bunların ben silikonlu şeklinde size videosunu paylaşıyorum. Hani yapılan işçiliği görün. Tekrardan bu silikonların üstlerini boyuyoruz. Aynı hani buradaki silikon nasıl boyalı o şekilde teslim ediyoruz. Bakın bunlar orijinal silikonlar. Burada orijinal silikonlar. Bunlar orijinal silikonlar. Bunlar orijinal silikonlar. Biz de aynı şekilde böyle boyuyoruz. Tekrardan müşterimize teslim ediyoruz. Burada da aynı şekilde bakın ta en köşede kaçak vardı. Kaçağı bulduk, teslim ettik. Bunu da aynı şekilde boyayacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Burada çatlaklarımız vardı. Aracımız buradan hasarlı. Hasar olduğu için ne yapıyor? Suyu içeri alıyor. Bunu yapmışlar. Stopu dengesini sağlayabilmek için bir set yapmışlar. Bagaj su alma problemleri genellikle her marka araçta oluyor ama genellikle Renault araçlarında daha fazla oluyor. Bu hasar onarımından sonra kaportacı arkadaşlarımızın onarımı dikkat edip onarımlarını yapmadığından dolayı bu sorunlar yaşıyoruz. Yani çoğunlukla plastik aksamların köşe, kıyı köşesinin bozulması, contalarının bozulmasından ne yapıyor? Bagaja suyu alıyor. Onarımlarını anlatıyorum. Hani uzaktaki arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yakındaki arkadaşlar da geliyor sağ olsunlar. Onarımlarını yapıyoruz, teslim ediyoruz. Herkese hayırlı günler dilerim.